Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeniden beraberiz. Bugün ÇAN Termik Santrali anlatacağım. Ama ÇAN Termik Santrali'nin halka arzını anlatmadan önce kısaca çok sormuşsunuz. Kendimizden biraz bilgi verelim. Biliyorsunuz biz Instagram'ın en büyük yatırımcı topluluğuyuz. Instagram'da Finans ve Özgürlük sayfamız var. 140 binden fazla takipçimiz var. Onun dışında bir de arkadaşlar Telegram'ı çok sormuşsunuz. Onun da linkini aşağı bırakıyorum. Gelebilirsiniz. Telegram grubumuz var. 10 binden fazla üyemiz var. Orada da bütün sorularınıza elimizden geldiğince fırsat buldukça cevap veriyoruz. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Hisse tavsiyesi vermiyoruz. Bunları zaten verenleri de gruptan atıyoruz. Çünkü bu yatırım danışmanlığı kapsamındadır biliyorsunuz. Yine bununla beraber bizim İbrahim hocamız, Ömer hocamız ve ben Burhan Hoca üçümüz bu ekibin başındayız. Ömer Hoca ve İbrahim Hoca Udemy'de onların da teknik analiz eğitimleri var. Onları da bir isterseniz araştırın. Böyle teknik medya ekibi olarak sürekli finansal özgürlüğünüze gitmek için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi hızlı büyüdük tabii. 5000 aboneyi geçtik. Bu yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum bu arada. Beni takip edenler için, bildirimleri açanlar için, beğenenler için ve bizimle beraber olanlar için, bu enerjiyi alan herkes için yeniden yüklemeye hazırız. Her şeyi beraber yapacağız arkadaşlar. Evet, elimizden geldiğince yanınızda olacağız. Şimdi size ÇAN Termik Santrali'ni anlatacağım. ÇAN Termik Santrali halka arz ediliyor. Bütün detaylar belli oldu. Gördüğünüz gibi bir tane santral işte. Bir tane kömür santrali. Kömürden elektrik üreten bir santral. 21-22 Nisan'da halka arz oluyor. Talep toplanacak. Eşit dağıtım. Bu güzel. KY için çok güzel. 3.90 sabit fiyat koymuşlar. En sevdiğim sabit fiyat. 74 milyon lot satılacak. 74 milyon ek lotlarla beraber lot satılacağını söylemişler. 700 bin kişi girerse ona göre değişir ya da 1 milyon kişi girerse ona göre değişir. Tabi burada %50'si yurt içi bireysel, %50'si de yurt içi kurumsal. Onu unutmayalım. Hepsi bireysele dağıtılmayacak. Arkadaşlar ÇAN Termik Santral izahnameden de bahsedeceğiz. ODAŞ Elektrik çoktandır piyasada olan ODAŞ Elektrik'in bir iştirakidir. Gelen parayı buradan şöyle yazmışlar raporda. Gelen paranın tamamını banka kredilerini, ipotekleri kaldırmak için kullanacaklar. Şirket gırtlağa kadar borçlu ne yazık ki. 263 milyon gelir bekliyorlar. Kömürden elektrik üretiyorlar. Bunun yanında işletme, elektrik işletme, elektrik kiralama, satış giderleri gibi şeyler var. 2013'te ODAŞ'a geçmiş. Aslında çok eski bir firma. Tarihte de anlatılıyor arkadaşlar. Ben size biliyorsunuz aldığım notlardan gidiyorum. Satış şirketi, kömür satış elektrik üretim şirketi. 2018-2019'da burada bilançolardan bahsedeceğiz. Bakın ne kadar görüyorsunuz. 252 milyon TL'den 320 milyon çıkarılacak. 67 milyon pay satılacak. Bunun yarısı yurt içi bireysele, yarısı yurt içi kurumsala. Beraber detayları konuşacağız sizle. Benim özellikle burada bilançoya bakmam lazım.
Evet. Parçalamışlar. İzahnameyi bayağı parçalamışlar. Ben bunu kaptan aldım. Heh. Bakın burada görüyorsunuz dönen varlıklar, duran varlıklar. 2018'de yurt içi bireysel dedik değil mi? 33 milyon. 33 milyon da yurt içi kurumsala 40 milyon civarında bir dağıtım olacağını düşünelim. Diyelim ki 800 bin kişi başvurdu. Bana ne kadar düşer diye soruyorsunuz ya. Eğer 800 bin kişi başvurursa 40 milyon lot dağıtılacağını düşünürsek ortalama 50 lot civarı bir şey düşer. 50 lotu da çarpın kaç para? 3.90 değil mi? Neredeyse 200 lira civarı. Ya çok az bir parayla buna katılabilirsiniz. Şimdi gelelim bilançoya. 2018'de dönen varlıklar 228 milyon. Bakın burada. Gerçi bu son sayfadadır. Dur bakalım. O zaman burada kalmıştı. Evet. 2018'de dönen varlıklar 229 milyon. 2019'da 449 milyon. 2020'de 320 milyon dönen varlıklarını arttırmış. Nakit olarak 2018'de sadece 1.2 milyon gibi komik bir nakit. 2019'da 2.9 milyon. 2020'de 1.1 milyon. Maalesef nakit falan yok. Gelen bütün para borçlara gitmiş. Borçları kapatmaya bile yetmemiş. Duran varlıklar 2.2 milyar. 2019'da 2.4 milyar. 2020'de 2.2 milyar. Demek ki bir kısmını satmış duran varlıklarını borçlarını kapatmak için. Yine kısa vadeli borçlar 560 milyon ama 2018'de 228 milyon eksi. Kısa vadeli borçlarını kapatamamış. 2019'da 942 milyona çıkmış kısa borçları yine kapatamamış. Zarar. 2020'de 657 milyon 320 milyon dönem varlığı var. Yine kapatamamış, yine zarar. Uzun vadeli borçları 1.5 milyar 2018'de duran varlıkları karşılıyor ama genel olarak karşılamıyor. 2019'da 1 milyar duran varlıkları karşılamaya yetiyor. 2020'de 1.3 milyar duran varlıkları karşılamaya yetiyor. Öz kaynakları 2018'de 874 milyon, 2019'da 750 milyon, 2020'de 792 milyon arkadaşlar. Öz kaynaklarını da artıramamış maalesef. Çünkü zararda hep. Sermayesi 2018'de 44 milyonken 2019'da 97 milyona çıkarmış. İşletme sermayesini güçlendirmek için 2020'de 252 milyona çıkartmış. Karı 2018'de sadece 97 milyon, 2019'da 147 milyon, 2020'de 37 milyoncuğa düşmüş maalesef. Hasılat zayıf, nakit akışı çok zayıf, işletme faiz artışından dolayı borçları artmış, zayıf, zayıf, zayıf. Sermayesi eksi de kısa ve uzun borçlarını ödemeye yetmiyor. Dönem ve duranları, döviz açığı var. En kötüsü de bu döviz açığı. Bu bütün elektrik şirketlerinin baş belası döviz açığı. Kârı tabii bu kârı azaltıyor, eritiyor. Riskler var, kredi riskleri var. Bakın burada bunları yazıyor. Burada dönem varlıkları, duran varlıkları, işte nasıl zarar verdiklerini falan filan hepsini anlatıyor size zaten. Okursanız görürsünüz. Bu biraz daha kısa bir şey. Evet. Sermayesi eksi de dedik. Döviz açığı var, kârı azalıyor, riskleri var, kredi riskleri var, sermaye riskleri var. Rekabet sıkıntısı var, elektrik sözleşmeler var, tesisle ilgili sorunlar var, ihale sorunları var. İhaleyi alamazsa mesela. Lisanslar var, lisanslar üzerinde ipotekler var, bankaya aşırı borçlu. Döviz fiyatları etkiliyor, pay bedeli mesela işte onu söylemiş falan filan. Yani bankalara, Yapı Kredi ve Halk Bankası'na çok büyük borçları var. O borçlardan dolayı rehin ve ipotek vermiş. Borçlarını ödeyemezse, işlerini döndüremezse pay devri olabilir, hisseler bankaya geçebilir, duran varlıkları bankalar tarafından satılabilir.
Bunların hepsi bahsediliyor. Borçlarını kapatmak için yapıyor bu halka arzı aslında. Yani normalde halka arz bir şirketin karını paylaşmak için yapılır ama bizde maalesef böyle bir yöntem de kullanılıyor. Bir yıl boyunca şey vermiş, ODAŞ paylarını halka arz etmeyeceğini garantisini vermiş. Burada zaten bunu verirler. Halka arz fiyatının altından satamayacağını söylemiş. Bedelli yapmayacak 6 ay boyunca. Bunun da garantisini vermiş hissedarlara. Şirket 1.4 milyar döviz açığı var. Of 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 yanıyor. Ham maddesi dövizle geliyor. Bu da maliyetleri artırıyor. 330 megawatt kurulu gücü var. Spot ve garantili elektrik satışı var. Bu iyi. Kömür santralleri yeni arazilere kıyasla hızla düşüyor. Özellikle yenilenebilir elektrik. Bakın burada anlatıyor işte. Yenilenebilir elektrik biliyorsunuz hızla artıyor. Özellikle güneş, rüzgar ve diğer şeyler. Galata Wind'de bunu anlatmıştık. Kömür ve doğalgaz. O doğalgaz artıyor ama kömür payı düşüyor. Ama tabii kömür payı bitmeden de bu bitmez. Sonuçta önce elinizdeki kaynakları tüketmeniz gerekiyor. Bu da bir gerçek. %21 yerli kömür kullanılıyor. Arsa, bina üzerindeki bankaların ipoteği var. Bunu söyledik. Borçlara karşılık artı brüt kar marjı. Şimdi brüt kar marjı mesela %29'a ulaşmış. Satış artmış ama borç ve döviz olduğu için bu aşağı inmiş. Rekabetleri anlatmış. Görüyorsunuz maliyetler var, arsalar var, net defter değerleri var. EÜH'ın elektriği dövizle endekslemesi mesela şirket için olumlu olmuş ama bence yetersiz. İşleri iyi gitmezse 1.9 milyar ertelenmiş vergi var. Of, çok sağlam bir ertelenmiş vergi var. Onları ödemesi gerekiyor. 226-140 milyon 2.4 milyar vergi borcu var. Of, çok kötü. Bankaların borcu olduğu yetmediği yetmiyormuş gibi bir de vergi borcu var 2.4 milyar. Payların üzerinde Yapı Kredi Bankası ve Halk Bankası rehin tesis etmiş borca karşılık. Bunları da burada hepsini anlatıyor. İşin garibi ne biliyor musunuz? İşin garibi fiyat tespit raporunu hazırlayan da Halk Yatırım. Yani o benim komiğime gitti. Çünkü borçlu olduğu kurum Halk Bankası zaten. Halk Bankası fiyat tespit raporu yazıyor. Evet, benim için dürüstlük önemli arkadaşlar. Benim için samimiyet önemli. Dürüst görmediğim zaman bunları size söylemek zorundayım. Yani bunu Halk Bankası'nın hazırlaması bence hiç etik olmamış. Ondan sonra bunu söyledik. Şimdi bu ödeme şekli nasıl olacak ondan bahsedelim. İzahname, halka arz edecek paylar ve diğer şeyler. Bunları da geç, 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 geç. Bir sürü ıvır zıvır anlatmış bana, bunları anlatma. Bunları yemeyiz. Geç bunları. Şirket sahipleri falan filan falan filan. Onları da geç. Evet. Nasıl ödeyebiliriz? Nasıl yatırabiliriz? Ona gelelim biz. Aslında mevzu orada. Heh. Biliyorsunuz ben bunu teminat mevzusunu size sık sık anlatıyorum. 2 iş günü boyunca toplanacak. Yurt içi bireysel yatırımcılar ve yurt dışı kurumsal yatırımcılar katılabilecek. Gerçek kişiler, tüzel kişiler var. Ondan sonra yurt içi bireyseller nakit olarak veya teminat göstererek katılabilecekler. Bu soru çok geliyor arkadaşlar. Nakit veya teminat. Yani ya nakit olarak yaparsınız ya da BIST 30 hisseniz varsa, döviz hisseniz varsa, döviziniz varsa, devlet iç borçlanma senediniz varsa, euro bondunuz varsa bunları %90 ölçüsünde teminat gösterebilirsiniz. Sanki paranız varmış gibi o ölçüde katılabilirsiniz. Yani bu dediklerim varsa şanslısınız. Blokaj yöntemiyle katılıyorsunuz. Bakın para piyasası 97, özel sektör borçlanması %90 falan filan. Bunu daha önce de anlattım. Diyelim 60 milyarınız var. 6 kere 9 54, 54 milyar kadar isteyebilirsiniz. Sonra dağıtım belli olduğunda saat 12'ye kadar para olursa şey yaparsınız. Blokajı kaldırabilirsiniz. Bence şöyle yapın. Katılın. Dağıtım 2 gün sürüyor ya. O 2 gün bittikten sonra hemen para atın. Zaten bu eşit dağıtım. Çok fazla bir şey vermez. Bu özellikle oransalda işe yarar. İşte 200-300 lira atın. Blokaj hemen kalksın. Peki hangi bankalar katılabilir? Hemen ona gelelim. Hemen ona gelelim. Halk Bankası, Vakıf Bankası, A1 Kapital, Ahlatçı Yatırım, Alan, Alnus Yatırım, Alternatif Yatırım, Anadolu Bank, Ata Yatırım, Bizim, Deniz Yatırım, Dinamik Yatırım, Gedik Yatırım, Global Yatırım, ING Yatırım, bu ne? ICBC Capital, Investas, Info Yatırım, İntegral Yatırım, Meksa Yatırım, Osmanlı Yatırım, Oyakçı Yatırım, Philip Capital, Piramit Yatırım, QNB Finans Bank, Strateji Yatırım, Şeker Bank, Tacirler, Tera Yatırım, Ünlü Yatırım, Yapı Kredi Bankası, Ziraat Bankası. Bu bankaların dışında hiçbir bankadan, aracı kurumdan katılamazsınız arkadaşlar. Bu kadar net. Fiyat istikrarı var. O da diyor ki ek paydan gelen gelirle %10 fazlası kullanılabilir. Sınırlıdır. Amaç halka arz fiyatının altında kalmamasını önlemek. Bu güzel, güzel. Fiyat tespit raporuna bakalım. Halk Bankası'nı gördükçe bir gülesim geliyor. Evet, burada işte anlatıyor. Aynı şeyleri döndürüp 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 duruyor. Bunların hiçbir önemi yok. Fiyat İNA yöntemini kullanmış. Yani indirgenmiş nakit akımı yöntemini kullanmış. Yani gelecekteki kâra göre bakmış. Çünkü şu anı parlak değil şirketin. Yapmış yapmış yapmış. Sana demiş ki ne kadar yurt içi bireysel yatırımlar bilmem neler. Ben kendi adıma başka bir yöntem kullandım. Diyor ki 4,5 5,69 olursa 5-10 lira civarındadır. Yani iskontoludur diyor. Ne kadar? 3,90 %24 iskontoludur diyor. Bu net. %24. Bir de gelelim Burhan Hoca'nın raporuna. Benim raporuma göre öz kaynağı 792 milyondu biliyorsunuz. Sermayesi 252 milyondu. Sermayesi de böyle yaparsak nasıl yaptık? Evet, sermayesi 252 milyon 1.2 milyar ediyor demiş. Bu onlara göre. Bana göre öyle değil. Bana göre 252 çarpı 3.9 hisse şeyini bulmak için böyle yapıyoruz arkadaşlar. Piyasa değerini bulmak için. Ben daha sonra bununla ilgili özel bir video çekeceğim. Bu finansal tablolarda çoğu sıkıntılı. Fiyat tespit raporlarını ben mantıklı bulmuyorum. O yüzden kendim hesaplıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle. 252 milyon sermaye. Biraz video uzadı, kusura bakmayın. 252 milyon 252 milyon sermayesi var. Çarpı hisse fiyatı 3.90 olduğu için önce siz de piyasa değerini bulalım. Piyasa değeri 982 milyon arkadaşlar. 982 milyon. Şimdi piyasa değerini yani 982 milyon parayı kaça böleceğiz? Piyasa değeri defter değerini hesaplamak için öz kaynağı böleceğiz. Öz kaynağı 792 milyon arkadaşlar ki o öz kaynak da mantıklı değil bence çünkü aşırı borçları var. 792 milyon. Hadi yine de 790. Bir de ertelenmiş vergi gelirlerini de unutmayın. 792 milyon böldüğü zaman piyasa değeri defter değeri 1.24 olur. Yani bu hissenin ucuz olmadığını gösterir. 1.24. Ondan ziyade FK'yı hesaplayalım. Fiyat kazancı hesaplayalım. O çok saçma çıkıyor. Yani ederinin ve biraz üzerinde olduğu. Ederinde diyebiliriz. Çok ucuz diyemeyiz hisseye. 1.24 olduğu için. Diğer enerji şirketleri de 2-3 civarında olduğu için hadi biz buna ederinde diyelim. Ama fiyat kazancı geldiğimiz zaman 982 milyon ya. 982 milyon. Piyasa değerini arkadaşlar neye böleriz biliyor musunuz? Piyasa değerini şeye böleriz. Kâra böleriz. Kârı da çok komikti. Kârı ne kadar? Kârı 34 milyon mu? Evet, piyasa değeri defter değeri 982 milyon piyasa değeri bölü net kar. Kar yanlış hatırlamıyorsam 37 milyon. 37 milyon. Evet. 37 milyon. Evet, son dönem karı 37 milyondu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 26,5 FK çıktı. Olağanüstü. Yani şimdiden hisse 26 yıl sonrasının fiyatına satılıyor. O kadar da hissenin kendi hesaplamama göre ucuz olmadığını söyleyebilirim. Ben bugüne kadar hepsini hesapladım. Bununla ilgili 4 tane hissenin fiyat FK'sı ve piyasa değeri defter değerini diğer şirketlerle karşılaştırdığım çok özel bir video çekeceğim. Bundan sonra anlatacağım. Galata Wind, Aydem, Biotrend ve bu Çan Termik Santral. Dördünü karşılaştırdığım bir video gelecek. Kanalımızı takip edin, bildirimleri açın, abone olun ve bizi devam edin, takip edin arkadaşlar. Sorularınız varsa da yorumlarda belirtin, cevap vermeye çalışacağım. Hoşça kalın.